Bırak artık o işin peşini Hilal. Hadi kalk, kahvaltı etmeye gidelim. Aç açına konyaklı çay mideni deler şimdi. Hadi.
Oo Sevtap Hanım, hoş geldiniz.
Bundan sonra benimle gayet mesafeli konuşun Ekrem Bey.
İstediğiniz mesafe olsun Sevtap Hanım. Zaten baş gardiyan olarak benim de aslarımla mesafeyi korumak temel ilkelerimden birisidir.
Bakın Ekrem Bey, hakkımdaki soruşturmadan bir şey çıkmadı. Ahmet Bey'in yokluğunu fırsat bilip açığa alınmamı isteyen Tansel Hanım'la ilgili ben de şikayette bulundum.
Çok iyi yapmışsınız Sevtap Hanım. Yeniden açığa alınmayı garantilemişsiniz.
Burası dağ başı değil Ekrem Bey, tehditle iş yürütmeyin.
Hay hay Sevtap Hanım, hay hay. Siz şikayetlerinize devam edin. Görürüz bakalım. Burası dağ başı mı, deniz kenarı mı?
Sayımları alayım mı Ekrem Bey?
Yok. Siz şimdilik durun burada. Ben gerekli olursa size haber veririm.
Fatma abla, senin menemenin meşhurmuş.
Nereden duydun?
B1'dekiler söyledi. Sabah kahvaltıda yapsınlar parmaklarınızı yiyin dediler vallahi.
Yaparım tabii.
Özge, duydun mu?
Ha, duydum.
Neyin var Özge, ne oldu?
Aman hücre çok pis bir yer be. Dönünce günlerce sürüyor kabusu. Kimsenin hücreye düşmesini istemem. Oraya düşmeme sebep olanların bile.
Bulaşma Özge. Ona buna burnunu sokmazsan hücreye gitmezsin.
Aa, bu Yasemin'e de bir haller oldu ha.
Ya açıkça tehdit ediyor. Ekrem'in maşası gibi.
Ben hiç anlamıyorum. Neler olup bitiyor?
Sen bizim koğuşa alışık değilsin de Fatma abla ondan. Boş ver, alışma zaten.
Fatma abla, nasıl yapıyorsun sen menemeni ya?
Evvela soğanını kavuruyorum zeytinyağda. Biberlerini doğruyorum. Bol domates koyuyorum.
Girin. Gelin Ekrem Bey. Nedir durumlar?
Efendim Ahmet Bey az önce yine duvarların tepesinde dolanıyordu. Bilemiyorum artık. Yeni bir sinir krizi geçirmiş midir? Geçirmek üzere midir? Ben nöbet çizelgelerim.
Sevtap Hanım da dönmüş ama hiç akıllanmışa benzemiyor.
Biliyorum. Benle ilgili şikayet dilekçesi vermiş.
Aman efendim, bir sorun çıkmasın.
Çıkmaz çıkmaz. Merak etmeyin. B2'de durum nasıl?
Şimdi sayım almaya gidiyorum.
İyi. Özge hücreden koğuşa geçtikten sonra neler olup bitmiş? Bana rapor edin Ekrem Bey.
Baş üstüne efendim. Efendim, B1'den transfer ettiğimiz Fatma Kaynak'la konuşup size haber getireyim mi?
Olur. Belki Fatma Kaynak bize bu konularda yardımcı olabilir. Mahkumların neler konuştuğunu, neler planladığını bilmek cezaevindeki asayişi sağlamak açısından önemlidir.
Tabii ki efendim. Sayın savcım, bu arada cezaevinde yaşanan gelişmelerle ilgili bir haber hazırlatalım diyorum. Malum içeride bir cinayet işlendi ve faili hemen yakalandı.
Böyle bir haberi bizim istediğimiz doğrultuda çıkartmak mümkün olursa ne âlâ.
İzninizle konuyla bizzat ilgileneceğim.
Peki Ekrem Bey.
Müsaadenizle efendim.
Askerde mi sandın kendini? Çekiştire çekiştire bir hal oldun çarşafı.
Ben düzenli olmayı severim Kutsiye Hanım.
Sana sevme diyen olmadı. Oldu olacak. Bozuk para da fırlat.
Kutsiye, rahat bırak kadını. Yoksa ben seni zıplatacağım şimdi bozuk para gibi.
Git işine. Kızını gömdün, rahata erdin işte.
Daha rahat ermedim Kutsiye. Kızımın katilini bileyim. O zaman inşallah huzura ereceğim.
Abla, gözünü seveyim. Takılma artık bu meseleye ya. Perişan oldum Meryem'in arkasından. Sen kendini toplamaya bak.
Sana ne oluyor be? Zinet bunu her söyleyişinde lafa atlıyorsun.
Sus sen be. Yaşından başından utan.
Utanması arlanması olan bu koğuşta zor barınır.
Burası niye böyle arkadaşlar?
Sen de ne zannediyorsun kendini? Böyle ermiş kadın ayaklarında.
Teessüf ederim Yasemin.
Ha? Tam buldun teessüf edecek adamı Fatma Hanım.
B2, sayım için çık.
Dikkat! Sol baştan say!
1,
2, 3,
4,
5.
Canlı, daha canlı.
6.
Aa, direniş mi yapıyorsun Fatma Hanım? Ben canlı diyorum, sen ölü gibi söylüyorsun.
7.
Aferin! İşte böyle. Ekrem Demirkan canlı diyorsa cap canlı.
8,
9,
10.
11 son.
Son. Nın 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 nın.
Ekrem, baş gardiyan oldun. Keyfin yeniden yerinde bakıyorum.
Yerinde gözüm, yerinde. Hadi geçin içeri. Gel. Fatma Hanım sen dur. Geç, geç, geç. Çabuk çabuk. Kilitle gözüm. Kapat. Kapat, kilitle çabuk. Anahtar yuvada ne kadar dönüyorsa o kadar kilitle gözüm. Nur içinde yatsın. Efsane bir başgardiyan vardı, Tokmak Remzi. Onun lafıdır. Şöyle alalım sizi Fatma Hanım. Şimdi Fatma Hanım, bizim birçok ortak yönümüz var. Ben de düzen tertip severim. Ama bu düzeni tertibi devam ettirmenin gerekleri var.
Ne gibi?
Şunun gibi. İçeride durum vaziyet nedir? Şu Özge hücreden geldikten sonra ne anlatmıştır? Anlat bakalım Fatma Hanım.
Yok, ben öyle laf taşımam.
Öyle laf taşıma, dedikodu, gammazlama. Bunlar mahalle kadınlarının arasında olur. Burada olmaz.
İyi ya işte.
O işlerin buradaki adı idareye yardımcı olmaktır. Söyle bakalım Fatma Hanım. İdareye yardımcı olacak mısın şimdi?
Ben öyle bir şey yapmam. Cevabımı aldınız.
Hiç hoşuma gitmedi bu iş. Göz göre göre iş çeviriyor Ekrem.
Sen de her bir şeyi fark eder oldun birden.
Doğru söylüyor Kevser. Baş gardiyan oldum diye iyice azıttı Ekrem.
Ne oldu Fatma abla? Neymiş Ekrem'in derdi?
Elledi mi kız yoksa seni? Ne o öyle cin çarpmış gibi?
O nasıl söz Zinet Hanım? Çok şükür öyle bir şey olmadı.
E ne dedi o zaman anlatsana.
Muhbirlik yap dedi bana.
E seni buraya verme amaçları o.
Ben öyle bir şey yapmam.
Ne malum, belki kabul ettin. Geldin bizi burada oyalıyorsun.
O nasıl söz Kutsiye Hanım?
Çıkar kokusu yakında.
Tamam, söylediğine söyleyeceğine pişman ettiniz kadını.
Tecrübe konuşuyor. Buranın eski muhbiri sen misin Perihan? Yalan mı?
O eskidenmiş. Perihan abla artık o işleri bıraktı Yasemin.
Aman iyi be. Kayırın bakalım birbirinizi.
İyi ki söyledin bize Fatma abla. Sağ ol.